Evet, günün anlam ve önemiyle ilgili bir şeyler alalım Osman Başkanım.
Valla azimle ve kararlılıkla mücadele ettik. Takımım adına herkese çok teşekkür ediyorum. ANTSİAD ailesine de böyle bir organizasyon yaptığı için de ayrıca teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Metin Bey, Metin Başkanım, sizden de düşüncelerinizi alalım.
Valla böyle bir güzel derneğimiz olduğu için hepimiz mutluyuz, gururluyuz. Çok güzel bir gün geçirdik. Yönetim kuruluna çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet, sizin de bir üye eşi olarak düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel bir etkinlikti. Biraz terledik paintball'dan sonra ama şimdi güzel de yemeğimizi yiyeceğiz. Herkese teşekkür ederiz emeği geçen.
Biz teşekkür ederiz. Efendim, sizin de desteğiniz büyük. Sizden de yorumlarınızı alalım.
Güzel bir etkinlik. Lütfen devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Gökhan Bey, sizden de düşüncelerinizi alalım.
Tüm kadronun elini ayağını <laughs> bizi çok güzel yanında.
Sonucu belli bir oyundu. Sırf zevk almak için oynadık.
Okan Bey, evet, siz de hile yapıp çok kötü şeyler yaptınız. Sizden de alsaydık yorumlarınızı. Duygu ve düşüncelerinizi alalım lütfen.
Abi her zamanki gibiydik. Karşı tarafın biraz çirkeflikleri oldu ama yine de kazanan tabii ki de biz olduk.
Hak yerini buldu.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Fethiye Hanım, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Harikaydınız ama eşim yenildiği için üzüldüm tabii ki. Hiç beklemiyordum.
Küçük Hanım, siz İlhan Bey hakkında ne düşünüyorsunuz, İlhan Başkanımız?
Yazık.
A few moments later.
İlhan Başkanım, sizin de bugünle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok şükür yarabbim.
İyi oynadık. Ama herkes gördü. Bizim takımımıza yapılan adaletsizlikleri herkes gördü. Osman Gökşahin bu takımı sabote etti. O yüzden bizim kazandığımızı herkes biliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani etkinlikle alakalı sizin de duygularınızı alalım. Sadece <laughs> oyun değil.
Tamam, etkinlik çok iyiydi. Tüm üyelerimiz geldi. Çocuklarımız geldi. Çok mutluyuz. İnşallah tamamlayacağız. Bundan sonra başka etkinlikler yapacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ederiz. Ecem Hanım, sizin de yönetim kurulu üyesi olarak bir duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Yaralıyım. Baştan çek ama. Nasıl? Orayı kesersin.